Vay anam babam be. Garaja bak oğlum, garaja bak ya. Ya yemin ediyorum ben bu sporu yapıyorum ya. Ya mükemmelim ya. Aa, video varmış lan. Aa, hiç fark etmedim falan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte manyak bir videoyla daha karşınızdayım. Ve gördüğünüz gibi çılgın çocuk yanımızda ve onun mükemmel garajı. Lakin arkadaşlar en son biliyorsunuz bu garaja bir Doblo da almıştık ve Doblo'yu manyak modifiye ettirmiştik. Sizlerle birlikte pikniğe gitmiştik ve başımıza gelmeyen kalmamıştı. Aa, birazcık özet göstereyim size. La merak etmiyorum da anam ne oluyor lan? Lan araba ortada kaldı lan. Kur'an çarpsın arabanın ortasında çatışıyorlar. Lan lan yapmayın. Benim arabam var, yapmayın. <laughs> Lan! Lan ne oluyor? Ha işte videoda gördüğünüz olaylar yaşanınca maalesef ki Doblo'muz perte çıktı ve artık kullanacak bir arabamız kalmadı. Daha doğrusu getir götür yapacağımız bir arabamız kalmadı. Ve arkadaşlar bugün Haydar'a yeni bir araba alacağım. Peki ne alacağım? Elbette ki başlığı kapağı gördünüz. Lakin ben yine de size sürprizmiş gibi sunacağım. Ayrıca bir önceki videodan başka kesitler de gösterebilirdim ama şey, ee, YouTube ona bir güzellik yapmış ya. Bir sarı dolar <laughs> çakmış. Anlamadım niye oldu, nasıl oldu, lakin oldu. Bu arada arkadaşlar ara sıra böyle ses duyabilirsiniz. Ne bileyim bir kedi bir yerlere uçabilir, kafama çıkabilir. Hani bunlar olursa lütfen aldırış etmeyin. Durun, Nurdal'ı işaretlemedim. Bunlar olursa aldırış etmeyin çünkü güneş şu anda benim yanımda. Pardon lan, yanlış yeri işaretledim. Arkadaşlar güneşe takılmayın. O arkada kafasına göre takılıyordur şu an. Yani gideceğiz, kendimize güzel bir araba alacağız. Bugün kendimize arkadaşlar manyak bir yeni çıkmış Citroen Ami alacağız. Evet, Citroen Ami en sevdiğim araba. Arkadaşlar küçücük, kompakt, içine girmesi kolay, çıkması kolay, minik, elektrikli, cillop gibi bir araba. Hem de hurda vaziyette ve biliyorsunuz ki hurda arabalar kelepir arabalardır. Ben de o yüzden gideceğim, hurdalıktan alacağım. Arkadaşlar yine fiyatı öldüreceğiz, yine fiyatı geberteceğiz ve zengin olmaya <laughs> çalışacağız. Normalde Citroen Ami'ler ne kadar lan? Harbiden fiyatına bakmadım bak, video çekiyorum ama Ami'lerin fiyatına bakmadım. Arkadaşlar Ami'yi en son kaça satıyorlardı? Hatırlamıyorum ben. Ama bir ara bayağı gündem olmuştu Türkiye'de hatta. iki yüz elli bin miydi? üç yüz bin lira mı ne istiyorlardı? İnsanlar diyordu ki bu kadarcık arabaya bu verilir mi? Herhalde şu an bir milyon istiyorlardır lan. Yani Citroen Ami'ler çıktığında bayağı gündem olmuş. Efendim Güneş. Efendim oğlum. Citroen Ami dedim, sen geldin değil mi? Gel. Ha size Güneş'i göstereyim. Gel lan buraya. Oğlum hoppa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Güneş oğlum. Güneş. Şşş. Citroen Ami alacağız oğlum bugün. Abin Ami alacak. O, o, oğlum. Lan. Kulağım gidiyor. <laughs> Sanırım Ami'yi beğenmedi. Sağlık olsun oğlum. Sağlık olsun. Başka bir şey de almışsak.
Kedi beni yok edecekti lan neredeyse. Ve en sevdiğim yer Conk Bayırı. Wow! Buradan uçması çok keyifli. Arkadaşlar şimdi yardıra yardıra bisikletle gideceğiz ve kendimize Citroen Ami'yi alacağız. Siz T L'deki fiyatını bir yazsanıza, ben bilmiyorum ya. Ne kadar en son? Yani Amerika'da herhalde... Amerika'da... Şu an kapıya kafa atıyor. Amerika'da var mı bilmiyorum ki. Hiç görmedim lan ben Citroen Ami diye bir şey. Yani denk gelmedim. O kadar Amerika videoları izliyorum. Görmedim yani. Citroen Ami herhalde bir bizde var, bir de Avrupa'da var. Gerçi orada zaten kullanmazlar oğlum. Orada küçük motorlu arabaları kullanmıyorlar. Herifler markete altı silindir arabayla gidiyor anasını satayım. Neyse. Arkadaşlar şimdi gideceğiz, kendimize bir Ami alacağız. Ya oğlum bizim önceki Doblo nanayı yemeseydi ben hiçbir şey almazdım. Mis gibiydi. Güzeldi. Beni taşıyordu lakin bayağı tilt etti arkadaşlar. Araba çok kötü hasar aldı ya. Çok kötü. Üstelik arabayı bu hale sokanlar polis polis. Devletin memuru. Ve para bile alamadım. Bir kuruş vermediler lan. Hatta üstüne çekme parası ödedim hurdalıktaki adama. O da öyle bir girdi arkadaşlar. Toplamda ona da bir milyon liradan fazla para harcadım. Bayağı harcadım. Onu şuradan pardon şuradan bir yerden izleyin. Mutlaka güzel bir videoydu. Ama işte güzel olmayan bir yanı var. Sarı dolar yedik. Ya oğlum videoda hiçbir şey yok. Kur'an çarpsın hiçbir şey yok. Bak oturdum izledim. Yemin ediyorum hiçbir şey yok ama ne yapacaksınız ki, tartışamıyorsunuz işte. Hani itiraz ettim. Ee, birisi oturup onaylamış o videoyu. Abi aynı videoyu mu izledik lan? Kim onayladı onu? Aynı videoyu mu izledik? Ya ben baktım kaç yıldır burada içerik üretiyorum. Ben öyle bir şey görmedim. Yok oğlum lan. Yani millet ne küfürler ediyor arkadaşlar videolarında ya. Biliyorsunuz ben genelde olabildiğince yani düzgün, küfür etmeden falan videolar üretiyorum. Oğlum benim Sims videolarım var lan. Lan öyle böyle küfür yok onlarda. Tövbe estağfurullah. Yani o halime dönsem demek ki kanalı üç güne <laughs> kapatacaklar. Neyse hurdalığa geldik bakalım. Yani arkadaşlar artık daha terbiyeli aile içeriği olacağız. Haha evet. Şekerler, böcekler, kuşlar, kelebekler. Bunu dedim diye ban yer miyim acaba falan. Ya kelebek, uçan normal kelebek falan. Altında bir mesaj yok, küfür de yok. Ve geldik hani at falan gibi, hani yok öyle şeyler yok. Hurdalıktaki adam selam. Benim çenem açıldı yine. Beni konuşturuyorlar. Oo, Ami burada. E bu sağlammış. Bu normalde patlak görünüyordu. Öyle patlak mı görünürdü? Nasıl patlak görünürdü? Bir dakika. Oğlum bu araba patlak değil ama her an patlayabilir. Bunun bir batarya sıkıntısı var baba. Ben o yüzden patlak fotoğraf yükledim. Yani bataryası her an patlayabilir demişti bana satan adam. Ben de çok... Evet. Patlayabilirmiş babam. Gördüğün gibi araba harbiden de patladı. Aman tanrım. Vallahi de patladı. Mutlu oldun mu çılgın çocuk? Senin bisiklete gitti. Lan! Lan ne oldu arabaya? Ana patladı. Lan benim bisiklet de patladı. Allah kahretmesin. Lan hurdalığa geldik. Hurda olduk lan. <laughs> Hurdalıktaki adam senin yapacağın işe tüküreyim. Bataryası bozuk arabayı niye bana satıyorsun oğlum? Lan sende hiç mi karakter yok? Sende hiç mi insanlık yok? Ben buna para vereceğim. Bu arabanın şimdi bataryası yok. Bu arabanın hiçbir şeyi yok. Ben bu arabaya ne para vereceğim lan? Araba daha gözümün önünde yeni patladı, yeni infilak etti. Oğlum ben buna Kur'an çarpsın taş çatlasa yirmi beş lira veririm. O da demirine. Yani bildiğim kadarıyla... Aynen, bir de ben yanayım. Bildiğim kadarıyla yani o kadar da pahalı bir araba değil. yirmi beş lira, anlaştık mı? Öyle anlaştık babam. Ben zaten sana bedava verecektim. Ne olur lan? İtfaiyeciler geldi söndürmeye. La ben söndürecektim. Ne mi sizler? Burası benim urdalığımdır. Eh tamamdır. Tövbe estağfurullah. Çılgın çocuk, tamam oğlum tamam, sakin ol sakin ol. Ben söndürdüm. Arabayı olabilirsin. Lan oğlum herifler gözüme sıktı lan resmen, Allah Allah. Ben o yüzden dövmeye çalıştım. Alabilir miyim? Lan ben bunu nasıl götüreceğim oğlum tamirciye? Ya bari bunun eli yüzü düzgün olaydı. Bu niye patladı lan? Ben geldiğimde ne güzel patlak değildi. Hay benim şom ağzımın. Hurdalıktaki adam bu gidecek mi oğlum ya? Vallahi bak bu gitmeyebilir yani. Lan lan bu hareket etmez ki. Allah Allah. Bunu çekmemiz lazım, çekmemiz. Ha şu arabayı getir de çekelim ya. Öyle ayıpsın babam. Hemen getiririm, hemen bekle. O ben canını yerim senin. Ya oğlum düştüğümüz duruma bak ya. Allah Allah lan. Ya o Doblo'yu patlatmayacaktık yemin ediyorum. Ya baksanıza. Lan pert oldu Doblo, gittik Citroen Ami alalım dedik. Lan arabanın geldiği duruma bak ya. Neyse çek beni hadi çek. Öyle tamam babam, çekerim seni. O hadi gidelim bakalım. Seni şu Çinli tamirciye götüreceğim değil mi lan nöbetsiz? Aynen aynen oraya götüreceğim. <laughs> Ben niye inip duruyorsam arabadan. Oraya götüreceğim, devam et. Ulan oğlum ya şu aldığımız arabaya bak. Hey Allah'ım ya Rabbim. Citroen Ami aldık ama patlak. Allah'ım inşallah tamir olur, amin. Bir fiyat çekiyorlarmış elli bin dolar falan. Vermem ki. Yani Citroen Ami'nin kendisi o kadar yok oğlum. elli bin dolara B M W falan veriyorlar lan Amerika'da. Yani ama biz bunu zevkine yapıyoruz arkadaşlar. Biz, biz fantezi adamıyız falan. Yani biz bundan zevk alıyoruz. Güneş de başka şeylerden zevk alıyor. Oğlum. Oğlum. Onu kemirme. Oğlum o benim tarağım. Hay Allah kahretmesin. Size de gösteremiyorum şu an ama tarağı bayağı bildiğiniz yiyor. Güneş. Yeme. Yeme kuzum, yeme yeme. Dokunur bak. Ya bir kedi niye her şeyi ağzına sokar? Allah rızası için yapma oğlum. Yapma. Tamam bak video çekiyorum şurada, yapma bak. Seni atmadım. Niye? Çünkü şimdi atacağım, ağlayacak kapının önünde. O yüzden yani. Heh geldik. Bakalım arabayı kaça tamir edeceğiz. Hadi bakalım dükkana girme vakti. Nul nul. <laughs> En sevdiğim araba tipi. Çinli abi bize sövecek ama hadi hayırlısı bakalım.
on bin dolar ya çok değil. on bin dolar bugün neye vermiyoruz ki arkadaşlar yani. Anasını satayım. Gidiyor lan. Ne oldu oğlum, arabaya can geldi lan. Ne yapıyorsun lan? Şşt, Ami dur oğlum. Ami yapma yapma yap. Bir on bin dolar daha masraf çıkartacak değil mi? Tabi. Ya oğlum duvara niye giriyorsun? Niye giriyorsun ya? Allah Allah, şuna bak lan. <laughs> Araba ne hale geldi. Oğlum bir on bin dolar daha vereceğiz ya. Allah kahretmesin ya.
Nice wheels.
Ya ben bu hurdalıktaki adamı bir gün döveceğim valla. Ya verdiği arabalara bakın ya. Oğlum bataryası patlak. Motoru böyle takılmış kendi kendine gidiyor. Dünyanın en pahalı Citroen Amisi ya. Kur'an çarpsın ya. Oğlum yirmi bin dolar verdik lan. Bari motor takalım. sekiz bin dolar yirmi sekiz bin. Hesaplayın bakalım. yirmi sekiz bin. Gerçi ben sayıyorum. Hesaplamanıza gerek yok. Ha bunu siyah yap. Sanki bir farkı varmış gibi. Evet arkadaşlar. Kedim Güneş'le tanıştınız. Ha ha ha. Devirdi değil mi? Tabi. Tekerler kalsın. Işıkları xenon yapalım. Oğlum bu kediler niye böyle hayvanlar lan? Değişikler. Rengi bence okey ya. Bizim Doblo da beyaz değil arkadaşlar. Anısı var anısı. O yüzden dokunmayacağım. on bin Armor otuz sekiz bin.
Now all you need is some enemies.
Brake'leri takalım. kırk dört bin.
You say stop, she'll stop.
Korna kalsın. Süspansiyon. Oğlum arabanın zaten kıçı yere yakın. Yok gerek yok. Transmisyon takalım.
Mission's in.
Etti bize elli bin. Turbo takalım elli bir bin.
Turbo.
Ee, camları karartmayalım canım. Citroen Ami sonuçta bu değil mi? İyi elli bin. İyi lan. İyi. elli bin dolar. Yani kaç lira yapıyor? Ee, Hey Siri. elli bin dolar kaç T L? Bakalım. Bir, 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 <laughs> bir, niye böyle tutuyorsun? Siz zaten böyle de görüyorsunuz. bir milyon altı yüz üç bin lira. Arkadaşlar dünyanın en pahalı Citroen Ami'sini aldım. Benden kralı yok. Bu ne yapıyor? Bu da buraya kafa atıyor. <laughs> Dünyanın en pahalı Ami'sini aldım. Hadi gidip yarışalım. Oğlum şu arabaya iki milyon liraya yakın para verdim. Allah kahretmesin. Değdi mi lan bari? Güzel oldu mu arkadaşlar, ne diyorsunuz? Ha? Hızlandı lan bir baksanıza. Wow! Son hızı kaç lan bunun? Vay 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 vay. Bir otobana çıkma vakti. Citroen Ami'ye bir nokta altı verdim oğlum. bir milyon altı yüz bin Türk lirası verdim. Ya çok zenginiz ya çok keriz. İkisi birden de olabilir gerçi. Ve otobandayız arkadaşlar. Hadi bakalım. Citroen Ami. bir buçuk milyonluk canavar. Hey yavrum hey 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 hey. Dünyanın en pahalı Ami'si. Oğlum yüz elli ile gidiyor lan. Vay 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 vay. Vay anam babam be. Ne biçim arabaymış oğlum. Bayağı hızlı gidiyor lan. Modifiye ettirdiğimizden mi? Arkadaşlar bir de ben buna turbo taktım. Elektrikli arabalarda turbo oluyor mu bilmiyorum ama. Bakalım.
Oha! <laughs> Nasıl lan? iki yüz elli ile gidiyor. Hop, makasa bak. Citroen Ami ile makas atıyor oğlum. <laughs> Mükemmel. Citroen Ami. Citroen Ami piyasayı domine eden araç. iki milyon liralık Citroen Ami. Hey yavrum hey. Bas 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 bas. Harekete bak. Vay yavrum vay. Eksi on bin dolar daha. Bu iki milyonluk araba oldu şu an. Hadi bakalım yapıştıralım. Bu yolun sonunda tamirci var zaten. Ben son hızını merak ediyorum. Citroen Ami ile çarpmadan en son kaça çıkabilirim? Şu düz yola bir çıkalım da arkadaşlar, orada bakarız. Hadi bakalım. Allah'ım inşallah trafik azalır da. Şuradan bir makas. Huu! Arkadaşlar Citroen Ami ile makas bu kadar oluyor. Kusura bakmayın yani. Daha fazla makas bekleyen başka videolara baksın falan. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Yapıştır yapıştır yapıştır. Ya çarpmadan gidebilirsem dur bir dur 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 dur. Arabanın kontrolleri çok kötü arkadaşlar. G T A beşe çok kötü aktarılmış. <laughs> Gerçi bu araba normalde yüzü falan geçmemeli oğlum. Adamlar bunu bunun için üretmiş. Biz burada fantezi peşindeyiz. üç, iki, bir. Hadi Citroen Ami. Hadi. Biliyorum biraz seni dağıttık ama. Hadi koçum. Hadi. Aa Recep amca lan. Yapıştır bakalım. Haydi haydi. Haydi üç yüz üç yüz üç yüz üç yüz üç yüz. üç yüz elli hadi. dört yüz hadi. dört yüz on dokuz yaptı. Woo! <laughs> Vay yavrum vay. dört yüz on dokuz yaptı oğlum. Lan. Değermiş lan. iki milyon lira harcamaya harbiden değermiş. Arkadaşlar dört yüz on dokuzda gitti. Şunu bir tamir ettirip yapmak istediğim son bir şey var. Allah rızası için durun durun. Onu da yapayım da videoyu öyle kapatalım. İçimde kalacak yoksa. Pekala amicim. Sana çok güveniyorum oğlum. Sana toplamda iki milyon lira harcadım, tamam mı? Sen benim yeni gururumsun. <laughs> Yeni doblomsun. Ami ile uzun yoldayız arkadaşlar. Citroen Ami ile şurada G T A beşin en uzun rampasında bir hız testi almayalım ha. Videoyu bunsuz bitirmek saçma oluyor. üç, iki, bir. Hadi Ami oğlum hadi. Yüzümü kara çıkartma. Turbolu kalkış geliyor, hazır mısınız? Hadi bakalım. Vay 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 vay. Hayır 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 hayır. Aşağı uçma, aşağı uçma. Aşağı uçmadan. Ami. Ami aşağı uçmadan. dört yüz hadi, beş yüz hadi. Hadi Ami. Hadi. Hadi Citroen Ami. beş yüz elli. Hadi. altı yüz altı yüz altı yüz altı yüz. Arkadaşlar kontroller kötü olmasa altı yüz yaparım. Hadi Citroen Ami. Hadi. Hadi lan hadi lan hadi. Oğlum aşağı düşecek ya. Kur'an çarpsın hissediyorum. Hayır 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 hayır. Bas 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 bas. beş yüz elli. Hadi altı yüz altı yüz altı yüz altı yüzü görmem lazım arkadaşlar. altı yüzü görmem lazım. Rahat edemeyeceğim yoksa. altı uçacağız oğlum. Rahat etmeyi bırak, uçacağız. Hadi. Hadi lan hadi. Ya. Ya. altı yüzü göremeden uçtuk ya.
Arkadaşlar kontrolleri çok şey ya. Gerçi normal. Dediğim gibi bu araba normalde yüzü falan geçmemesi için tasarlanmış. Eksi on bin dolar daha. üç yüz bin lira daha tamir parasına verdik. Araba iki buçuk milyon liraya geldi arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bence ucuz ya. Vallahi ha? iki buçuk bir şey değil yani bu devirde. Biz ne yapıyoruz lan? Biz neyin peşindeyiz oğlum? Normal gidip böyle ne bileyim bir Mercedes falan alsaydık. Ne bileyim ya da Egea Megea bir şey <laughs> yapsaydık. Niye biz fantezi peşindeyiz? Otur oğlum karaya. Hadi bakayım. Oh, huzur buldum. Şunu çıkartıp bir on bin daha verelim. Çinli tamirci amca, selamun aleyküm. Ben sana bir on bin dolar daha kazandırmaya geldim. Benim kadar ballı müşteriyi nerede bulacaksın ya? Yemin ediyorum var ya, benden karlısı yok arkadaşlar. Bakın şimdi. Ana para almadı la. Bedava tamir etti. Acıdı mı la bize? Arkadaşlar bir lira bile vermeden çıkıyorum. Allah'ım bugün resmen yani talip benden yana. Gerçi bir kere suya düştük, bir kere kaza yaptık. elli bin öyle verdik. Çok da talip bizden yana değil ama olsun lan. En azından iki buçuk milyon tutmadı. Arkadaşlar yeni arabamız iki milyon liraya mal oldu. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Yemin ediyorum nazar değecek diye çok korkuyorum. <laughs> Araba suya düştü lan, ne nazarı. Değecek bir şey kalmadı artık arabaya gerçi. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben neredeyse sürtüyordum, yine masraf çıkıyordu. Yüreğim ağzıma geldi. Ben şahsen acayip eğlendim. Durun hatta garajın oraya gidelim, öyle bitirelim. Ve evdeyiz arkadaşlar. Şöyle de park edelim. Hey yavrum hey. Cybertruck'ın yanına çekelim değil mi? Tabi. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yeni arabamı nasıl buldunuz? Vallahi bunu almayı çok istiyordum çünkü yani ufak tefek yollarda kullanacağız bunu. Hem ucuz hem <laughs> ekonomik. Tam ucuz değil ama ekonomik yani inşallah herhalde elektrik faturasıyla birlikte arkadaşlar iki buçuk milyon yıla falan kendisini amorti edecek. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. O değil de garajın saçmalık seviyesi. Burada bir tane adını sanını bilmediğimiz B M W, bir tane Chiron, bir tane G T R, bir tane Cybertruck, bir tane de Ami var. Evet, gördüğünüz gibi bu benim garajım. İşte benim hayatım falan. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz. Ama burası şirin ve güzel bir eve benziyor Şahin. Çocuğumuzun burada yetişmesini isterim. Kapıda şifre var Şahin. Ha, şifre bin dört yüz elli üç ya, klasik. Zaten ya bin dört yüz elli üç koyuyorlar ya da doğum tarihlerini. Açalım bakalım. Gel.
İşte burası kalacağımız yer. Yani yedi kişilik bir aile için biraz küçük ama olsun, yapacak bir şey yok. Thor artık mutfakta falan yatar. Mutfakta yatması herhalde mezarda yatmasından iyidir Şahin. O yüzden dert edeceğini sanmıyorum. Vay. Güzelmiş ya. Mutfağı falan bayağı iyi Şahin. Otomatik kapılar, manzara. Yani gayet iyi. Acaba yatak odası nasıl? Bu taraftadır herhalde değil mi? Burası ne? Banyo. Gel Şahin gel. Sanırım burası yatak odası. Bence gayet iyi ya. Geniş, ferah. Sen ne diyorsun?